Arkadaşlar, Airdrop Tracker kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere KuCoin'de listeli bir airdrop'tan bahsedeceğim. MultiVacPad yani MTVPAD Coin airdrop dağıtımında whitelist olarak anlatacağım. Arkadaşlar, bu airdrop'ta görevleri tamamlıyorsunuz. Öncelikle 11.500 dolarlık bir MTVPAD ödülü dağıtıyor. Birinciye 2500 MTVPAD, sonraki 100 kişiye 1000 MTVPAD ve ondan sonraki 400 kişiye de 500 MTVPAD dağıtacak arkadaşlar. Ben görevleri yaptığım için kısaca, kısaca bahsedeceğim. Siteyi ziyaret ediyorsunuz. O biraz beklemeye alıyor. 6 saat içerisinde sonuçlanıyor puanı. MultiVacPad Twitter adresini takip ediyorsunuz. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Hemen onaylanıyor zaten. Bu etiketleri kopyalayıp retweet yaparak 3 tane arkadaşınızı etiketleyip kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Telegram kanallarına giriş yapabiliyorsunuz zaten. Burada önemli konu MTV Wallet adresinizi istiyor arkadaşlar. Burada da şöyle bir durum var. Trust Wallet, MetaMask gibi adresler vermek yerine direkt KUCOİN adresi vermek daha mantıklı. Direkt ödül gelirse eğer satabileceğimiz için. MetaMask veya Trust Wallet MTV adresi girersek orada BNB yatır, değiştir, para yatır gibi şeyler olduğu için direkt aslında KUCOİN MTVPad adresini yazarsak daha mantıklı olur. Onu da şöyle yapacağız arkadaşlar. KUCOİN borsasına giriyoruz. Şöyle bahsedeyim. Varlıklara giriyoruz. Yatırma seçeneğine tıklıyoruz. Arama yerine MTV yazdık mı Multivac. <clears throat> Multivac'e tıklıyoruz. Arkadaşlar, adresi kopyala deyip gelip oraya yapıştırıyoruz ve onaylıyoruz. En sonunda da ekstra referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınıza dağıtabilirsiniz. Artı 5 puan veriyor her kişi başına. Arkadaşlar, 30 gün sürecek bir airdrop, 30 gün sonra sonuçlanacak ve direkt kazandıysanız linki KUCOİN borsanıza gelecek ya da MetaMask, Trust Wallet kullanıyorsanız onlara gelecek. 30 gün sonra sonuçlanacak arkadaşlar. Belli bir sıraya göre değil, rastgele dağıtılacak arkadaşlar, bilginiz olsun.